Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi karşınızda olsa size neler söylemek ister, nelerden bahseder, kullanacağı cümleler nasıl olur, sizi nasıl anlatır? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere iki adet destemiz oluşacak. İki tane majör arkana kart seçtim. Hangisine odaklanıyorsanız onu dinleyin arkadaşlar. Altına dakikalarını yazacağım. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Güneş destesiyle başlıyorum. Eğer seçim yapamadıysanız videoyu burada duraksatın. Evet, hemen başlıyorum. Güneşle. Hoş geldiniz Güneş destesine. Güneş kartına rezone olmuş arkadaşlarımız. Bakalım aklınızdaki kişi karşınızda olsa size neler söylemek ister ve nelerden bahseder? Şöyle kartlarımı karıştırmak istiyorum. Wow, bayağı düştü. Bunları alalım. Üç tane kartımız düştü. Şöyle ikisini alacağım. Para altılısı, para ikilisi ve ay kartı. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle. Şu kırmızı destemden de yardım almak istiyorum. Arkadaşlar hepsini seçtikten sonra anlatmaya başlayacağım. Evet. Şöyle. Peki. Bir de cümle seçmek istiyorum. Onun zihninden geçen bir cümle. Size aktarılması gereken. Evet. Şöyle. Öne çıkan burçlardan bahsedelim hemen arkadaşlar. Burada balık burcundan bahsedebilirim. Su elementi çok fazla yani. Bir de toprak elementi. Boğa, başak, oğlak, su elementi, yengeç, balık, akrep olabilirsiniz. Bilhassa balık burcundan bahsedildiğini söylemek istiyorum. Ee, şimdi aklınızdaki kişi karşınızda olsa neler söylemek ister? Bir kere bu insanın parasal mevzuları olabilir. Parasal sıkıntılar çeken, işinde gücünde sıkıntılar yaşayan, finansal anlamda tam olarak güvenliğini sağlayamamış veya parasal anlamda çok istediği istikrarı yakalayamamış bir kişilik olabilir. Dolayısıyla gündeminde biraz para mevzuları olabilir. Nedir bu para mevzuları? Borçları olabilir, ödemesi gereken bir e, konut kredisi olabilir. E, Bazı şeylerin yükümlülüğü altında çok ezilmiş olabilir bu insan. Başkasına bakmak gibi, ailesine para göndermek gibi gibi. Belki okul okuyor ve kendi parasını kazanmak zorunda. Ailesinin durumu çok iyi olmayabilir. Yani daha burada aslında parasal ve maddesel boyutta sıkıntılar yaşayan bir kişi enerjisi geldi. Dolayısıyla aklınızdaki kişi şu an biraz parayla ilgilendiğini, işine gücüne çok baktığını, kendi şahsi hayatıyla çok alakalı olduğundan bahsetmek istiyorum. Fakat bunu yaparken sizi çok ikinci plana atmış olabilir bu insan. Yani sergilediği tavır ve tutumlarda siz çok böyle ikinci planda kalmış olabilirsiniz. Nedir bu? Ee, önceliklerini bu insan çok belirleyememiş olabilir. Çok olgun yaklaşamamış olabilir. Şimdi burada toprak kartları geldi. Dolayısıyla bizim için toprak elementi sabitlik, e, onurlu bir karakter, gururlu bir karakter, e, hayat önceliğini maddesel şeylere odaklamış bir karakter. Dolayısıyla garantici bir tip. E, hayatında böyle başarı olmadan hiçbir şeyin e, anını yaşayamaz, gelecek odaklı bir kişilikten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kişi biraz böyle e, gücünü paraya bağlamış olabilir. Güç parada gibi düşünen birisi olabilir. Aşk çok karın doyurmuyor gibi düşünen birisi olabilir. Hani bu insan e, şu nitelikte görüyor olabilirsiniz. Sizde ya- yarattığı izlenim şu şekilde olabilir. Bu insanın hayatı para olmuş, kariyerine çok odaklanmış ve bu değişmeyecek gibi düşünmüş olabilirsiniz. Aslında çok da yanılmamışsınız. Bu insanın biraz parasal şeyleri zafiyet duygusu olabilir. E, parayı seven, gücü seven, otoriteyi seven bir kişilik olabilir. Güncelinde parayla ilgilendiğinden bahsediyor. Aslında burada size ben biraz parayla ilgileniyorum. Paras, parasal konuları toparlama derdindeyim. Ondan sonrasında bir şeyler planlıyorum. İdeallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Belki okulumu bitirmek, kendi iş yerimi açmak, kendi ofisimde olmak gibi gibi. Yönetici olmak istiyor olabilir bu insan. Kendini üst mertebede görmek istiyor olabilir. Dolayısıyla hedeflerinden bahsedebilirdi size aslında karşınızda olsaydı. İkinci olarak şundan bahsediyor arkadaşlar. Biraz melankolik bir havası olabilir arka planda, sizin bilmediğiniz kısımda. Yani bu insan evet dış dünyada çok böyle kendi hayatıyla ilgili sizi çok umursamıyormuş gibi davranıyor olabilir. Fakat çok duygusal bir nitelikte de olduğunu belirtmek istiyorum. Burada ay kartı bizim için geceyi temsil ediyor, bilinçaltını temsil ediyor. Dolayısıyla gizlediği, sakladığı, baskıladığı ve yıprandığı çok fazla bir süreç var bu insanın. Belki de kendini savunma mekanizmasını almış olabilir bu insan. Bunu nasıl yapıyor? Ee, sizinle ilgilenmiyormuş gibi görünüyor olabilir ama çok fazla sizi kafaya takmış olabilir bu insan. Yani sizi kaybetme korkusuyla çok sınanıyor olabilir. Ee, buradaki cümlede zaten diyor ki seni itmeme ve istemememe rağmen başka biriyle de olmanı istemiyorum. Yani hayatınızda başka birisinin olmasına çok tahammülü yok gibi. Biraz kaybetme korkusu, böyle biraz değerinizi anlama durumunda yaşamış olabilir bu insan. Dolayısıyla burada sorguladığı şeyler sizinle alakalı çok net cevaplar vermediği için kafasında daha çok soru işareti oluşturuyor olabilirsiniz.
Ay kartı bizim için bulanık bir zihinden bahseder arkadaşlar. Yani çok net olmayan. Evet, burada toprak elementinden bahsettik ama bir de su kartı var. Dolayısıyla kafamız karışık. Yani aklınızdaki kişinin de kafasının karışık olması ve bunu size aktarma durumu söz konusu bu deste için. Buraya baktığım zaman duygularından bahsedermiş aslında size. Fakat birazcık hani ben kendimi saklıyorum, gizliyorum, sana çok belli etmiyorum ama arka planda benim korkularım var, sen bilmiyorsun. Sana güvenemiyorum, sadakatle alakalı sıkıntılarım var. E, dostluğunu kaybetmek istemiyorum gibi bir cümlede kullanabilir. Eğer bu insanla geçmişten gelen bir arkadaşlığınız varsa. Uzun zamandır görüşmüyorsanız sizi özlemiş olabilir arkadaşlar. Rüyalarında sizi görüyor olabilir. Bazı şeyleri araştırıyor arkadaşlar. Şimdi bazılarınız için bu şu olabilir. Sosyal medya takibi, bazı şeyleri böyle çok iyi araştırmak, gözlemlemek. Bir baykuş misali. Olayı çok böyle kuş bakışı izleyen bir karakter olabilir karşınızdaki. Uyanık ve zeki bir karakterden bahsediyor olabiliriz. Bazılarınız içinse bu insan kendi kafasındaki yaptığı muhakemede sizi tartıp, ölçüp değerlendirmeye almış olabilir. Hatalarınızı, doğrularınızı, sizi ve kendisini iyi muhakeme eden bir kişilikte olabilir. Yani iyi analiz eden bir karakterden de bahsediyor olabiliriz. Böyle bir konu geldi arkadaşlar ve bunlardan bahsedermiş aslında. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın birinci deste sahipleri. Hemen ikinci desteğe geçmek istiyorum. Evet, yıldız kartını seçenler hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi karşınızda olsa size neler söylemek ister? Nelerden bahseder? Değnek dokuzlusu, değnek beşlisi, kılıç sekizlisi. Şöyle yapalım, düzeltelim. Evet. Şöyle kırmızı destemden de yardım almak istiyorum. Evet, bir de cümle seçeceğim arkadaşlar. Kendi zihninden size aktarmasını istediği cümle nedir? Evet. Evet, öne çıkan burçlardan bahsedelim hemen arkadaşlar. Burada ateş elementi ve hava elementinden bahsedebilirim. Ateş elementi nedir? Koç, aslan, yay. Hava elementi ise ikizler, terazi, kova burcu olabilirsiniz. Olmak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Genel yoruma odaklamayı lütfen unutmayın. Şimdi karşınızda olsa size neler söylemek ister? Bir kere arkadaşlar bu arkadaş şunu söylüyor. Biz çok kavga ediyoruz, çok tartışıyoruz. Aramızda kaos ve çatışmalar var. Bir noktada anlaşamadık, dengeyi yakalayamadık diyor sizin için. Yani bu insanla çatıştığınız durumlar olabilir, fikir ayrılıkları.
Aynı perspektiften olaylara yaklaşamama durumunuz çok söz konusu olabilir. Bu insanla bir türlü istediğiniz noktaya varamamış olabilirsiniz. Çok fazla ayrıl barış, küs barışık durumlar yaşamış olabilirsiniz. Dolayısıyla bu insan ilişkimiz çok sarpa sardı. Ee, çok çıkmazlardayız gibi düşünüyor olabilir. Bundan geri dönüş yok gibi, artık tekrar birleşemeyiz gibi de düşünüyor olabilir. Bunu size aktarmak istiyor aslında. Karşınızda olsa şöyle bir cümle kullanırdı aslında. Biz çok küstük, barıştık ama çok da yıprandık yani. Hani bu bizi biraz yıprattı, ilişkimizi, bağlantımızı, aramızdaki sevgi alışverişini yıprattı ve zedeledi dediği bir durum var. Dolayısıyla kendisi birazcık sizden çekiniyor olabilir. Tekrar gelme konusunda, çünkü araya biraz mesafe girmiş olabilir. Bu mesafe aklınızdaki kişinin düşüncelerindeki sıralamayı değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Nedir sıralama? Belki öncesinde adım atmayı doğru buluyordu ama şu an doğru bulmuyor olabilir. Ee, belki bazılarınız için şöyle bir durumda olabilir. Aklınızdaki kişi cesaretli bir şekilde duygularını aktarmak istiyordu belki en baştan beri. Artık duyguların çok işe yaramayacağını da düşünüyor olabilir. Bunlar örneklemeler arkadaşlar. Kendi hikayenize uydurmaya çalışın lütfen. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayın. Birebir uymasını istiyorsanız özel açılım almak zaruriyet maalesef. Ee, Devam ettiğimde şöyle söyleyeceğim. Kılıç sekizlisi de geldi. Şimdi bu insanı engellemiş olabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden konuşmayarak, görüşmeyerek, bu insana rest çekerek, mesafe koyarak. Yani engellemek fiziki anlamda da olacağı gibi duygusal anlamda bu insanın duygularınızı aktarmıyor olabilirsiniz. Görüşmek istememek gibi, uzak ve mesafeli durmak gibi, bu insanın girdiği ortamlara çok girmemek gibi, bu insana biraz böyle hani kendisini dışarıda hissettirdiğiniz durumlar varsa, biraz kendinizden bu insanı yoksun bırakma çabası içerisindeyseniz bunu çok hissetmiş. Bunu söylemek istiyorum. Yani sen başardın diyor aslında, hani seni kaybettiğimi düşünmeye başladım dediği bir cümle var. Bazılarınız için bu çok anlam ifade ediyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu insan sizin sanki geçmişte çok değerinizi anlamamış. Çok kavrayamamış yani. Sizin bilincinizde çok hareket edememiş olabilir. Çok fazla değerinizi incitecek, gururunuzu zedeleyecek hamlelerde bulunmuş olabilir. Onurunuzu kırmış olabilir daha doğrusu. Dolayısıyla bu insana artık şans ve tolerans tanımıyorsanız bundan bahsediyor olabilir. Yani sen artık biraz benden uzaksın ve bu uzaklığınla aslında beni de birazcık durduruyorsun dediği bir durum var. Yani bu cümleleri kullanırdı mutlaka. Yani senle çok çatıştık ama artık son noktayı koymamız gerekiyordu ve ben, sen bunu başardın, ben yapamasam bile sen bunu başardın dediği bir durum var. Sizi net bir insan olarak görüyor olabilir bu kişilik. Yani çok açık kapı bırakmayan, e, gitti mi giden bir karakter olarak görüyor olabilir. Dolayısıyla gelmekte çekindiği, korktuğu, böyle biraz hani kendini de böyle geri planda tutmak istediği bir durum olabilir.
Şimdi çekindiği durum şu da olabilir arkadaşlar, egosu. Burada diyor ki egom seninle savaşsa da ben kaybettim. Bu insan biraz ego yapmış olabilir. Ne konuda? E, duygularını göstermeme konusunda ego yapmış olabilir. Adım atmama konusunda, pardon adım atma konusunda ego yapmış olabilir. Sen yap ben yapmayayım, sen göster ben yapmayayım gibi. Hani böyle her şeyi sizden beklemiş olabilir. Alma verme dengesini bozmuş olabilir. Dolayısıyla denge yakalayamadığınız için ilişkide çok kaos olmuş olabilir. İlişkinizi yıpratan kişilik formu var aslında burada. Yani karşınızdaki kişi ilişki yaşamaktan ziyade işi biraz böyle kibire, e, hırsa büründürmüş olabilir. Sizi de çok üzmüş olabilir bu insan ve bunun farkında. Sizi çok güvenilir bir insan olarak görmüş ama bundan da bahsediyor. Yani sen tam bir güvenilecek insansın, güvenilir bir limansın diyor. Çok düzgün görmüş bu insan sizi. Kendisine nazaran belki kendisi birazcık daha böyle kararlarının çok arkasında duramayan, çok pasif kalan bir karakterse siz böyle çok dimdik, sağlam görünen bir enerji yansıtmışsınız bu arkadaşa. Bunu da söylemek istiyorum. Ve böyle bir durumdan da bahsediyor aslında. Çekiniyor, gelemiyor. Çünkü gelememesinin arkasındaki temel sebep sizin tavır ve tutumlarınız, yansıttığınız enerji, belki bu insandan kopma çabanız, belki de artık olmayacağını bu insana bir şekilde hissettiriyor olmanız. Onda aslında bir noktada da bu insan gözyaşı döküyor olabilir arkadaşlar. Sizi kaybettiğine dair bunu da hissettiğimi söylemek istiyorum kartlara baktığım zaman. Evet, ikinci desteği seçenler sizin için de açılmamız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.